Altı üst.
Alttaki abi alt.
Tamam. Heh, tamam. Arkadaşlar, kıdem tazminatı aslında biz anlatıyoruz ama yakın gelecekte belki fon olacak. Belki bunların hepsini unutacağız. Ya da denecek ki geçmişteki haklar geçerli kalacak. Kıdem tazminatını unutturmayacağız. Ee, bu bilgiler bize lazım olacak. Kıdem tazminatı ile ilgili biliyorsunuz ki çalışma hayatında insanların iki tane hedef vardır. İki hedef doğrultusunda yaşarlar. Biz buna emekçinin hayali deriz, düşleri deriz. Çünkü nedir emekçinin hayali ve düşleri? Kıdem tazminatını almak ve emeklilik haklarını elde etmesidir. Peki bağımsız çalışanlar nedir? İşte işverenler, mesela Selahattin Bey veya beyefendi, beyefendi. Bağımsızlarsa bunlar, onlar için nedir? Sadece emekliliktir. Kıdem tazminatı alamazlar çünkü kendi iş yerleridir. O halde iş hukukunun önemli müessesesi dediğimiz kıdem tazminatı öncelikle nereden çıktı? Sohbet esnasında bir kısaca bahsetmiştim size. üç bin sekiz sayılı iş kanunumuzda girmiş. Yıl bin dokuz yüz otuz altı, yani Mustafa Kemal Atatürk hayatta, vefat etmemiş. Bakın üç bin sekiz yüz sayılı yasayla beraber iş hukukumuzda işçinin kıdem tazminatı devreye alınmış. Daha sonra bunlar altmış yedi yılında dokuz yüz otuz bir sayılı yasa, fakat en kapsamlı yasayla bin dört yüz yetmiş beş ve daha sonra ise dört bin sekiz yüz elli. Biz şu anda halen de mulgi olmayan bin dört yüz yetmiş beşin on dördüncü maddesini kullanmaya devam ediyoruz. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı yasanın yüz yirminci maddesinde der ki birçok madde mülgü olmuştur. Tek madde on dördüncü maddedir. on dördüncü madde şu anda geçerli olan uygulamadaki maddedir arkadaşlar. Peki dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı iş kanunumuzda sadece tazminat dediğimiz zaman kıdem tazminatı mı var? Hayır, yok dostlar. Ne var? İşte eşitlik ilkesine aykırı davranmışsınız. Nedir eşitlik ilkesi? Cinsiyet ayrımı yapmayacaksınız. Irk ayrımı yapmayacaksınız. Çalışanlar arasında dil ayrımı yapmayacaksınız. Vesaire vesaire. Bu geniş bir kavramdır. Bir makale konusu olabilecek olan bir kavramdır. Dolayısıyla siz eşitlik ilkesine aykırı davranmışsanız, bunu da tespit ettirebiliyorsanız dört aya kadar ücret tutarınıza tazminat ödenir. Tabii tespit yaptırmanız lazım. on yedinci madde dediğimiz süreli fesihler vardır. İşte iki, dört, altı, sekiz. Bunlar toplu iş sözleşmesiyle de artar. Bunlar asgari sürelerdir. Toplu sözleşmeyle iki dediğimizi dört yapabiliriz. E, dört dediğimizi sekiz yapabiliriz. sekiz dediğimizi on altı yapabiliriz.
on altı dediğimizi otuz yapabilirsiniz. Yani bunları arttırabilirsiniz. iki, dört, altı, sekiz ama bu değişmez hiçbir zaman. Yani kalkıp da bir işveren bunu bir, iki, üç, dört yapamaz. Çünkü kanun belirlemiş. Bu asgari bir süredir demiş. Dolayısıyla siz de bu on yedinci maddedeki sürelere uymak zorundasınız. Biz buna da ihbar tazminatı, yani ihbar edeceğiz sizi. İhbar etmek nedir? Haber vermek demektir. İşe iade davaları vardır. İşe iade davaları da otuz işçiden fazla iş yerinizde işçi çalışıyorsa, kurallara uygun olmadan iş akitlerini feshediyorsanız bu işçi iş mahkemesine dava açar. Davayı kazanırsa buna işe iade davası denir. İşverene müracaat eder. Bir ay içerisinde işe başlatmazsanız bu kişiyi, siz bu başlatmadığınız sürelerle ilgili dört ile sekiz aylık tutarında da tazminat ödersiniz. Bakın hepsinde dikkatinizi çekmişse ücret yazmışızdır. Ücret, yani günlük ücretleri dikkate alınır. Askerden döner, terhis olur.
Bu, bu birinci madde konusunda dört aya kadar ücret tutarını tazminat.
Evet.
Oradaki şey ne? İçeriği de.
Eşitlik ilkesi dendiği zaman hukukçu arkadaşlar çok iyi bilirler bunu. Mesela diyelim ki cinsiyet ayrımı yapar, yaparsanız, yani kadın işçiye daha az maaş, erkek işçiye daha fazla maaş. Veyahut da işte e, dil, dır, ırk ayrımını yaparsanız. İşte sen sarı ırka sahipsin, sen siyah ırktansın, beyaz ırktansın. Yani ırkçılık veya hamile kadınlarda aynı şekilde.
Hamile mesela, hamile kadın.
Veya bunları siz yaptığınız takdirde
Buradaki dört aya kadarki şeyi ne? Mesela bir sene mi çalışacak, iki sene mi çalışacak?
burada çalışma süresi yok.
Yani ha, süre, ha, süre.
Süre yok. Süre yok. Bakın süre yok. Ben dedim ki size burada süre yok. on yedinci maddede süreli fesihlerde tabii ki süre var. altı ay işte, bir buçuk yıl, üç yıl.
Hı hı.
Burada süre yok. Onda süre var.
Eşitlik ilkesi bence değil.
İşe iade davalarında gene süre var. Belirsiz hizmet sözleşmesi olacak. altı ay kıdemi olacak. Bunda da süre var. Askerden terhis olan da biliyorsunuz süresi onun bir yıldır.
Hı hı.
Kıdem tazminatını hak edecek. Zaten bunları anlatacağız. Terhis olmuş, müracaat etmiş işverenine, lütfen beni işe alın. Mesela ben Selahattin Bey'in yanında çalışmışım. Ayrılıyorum işten. Selahattin Bey'e diyorum ki terhis olduktan sonra, tekrar beni işe alın Selahattin Bey diyorum. Selahattin Bey bana diyor ki zaten beni çalıştırmamaya aklına koymuşsa münhal kadrom yok. Senin pozisyonunda yerin bulunamıyor diye böyle beni oyalıyor. Ama ben biliyorum ki orada kadro boş, yerim boş, işe başlamam lazım. Eğer beni bu şekilde işe başlatmıyorsa şikayetimi yapıyorum veya iş mahkemesine davamı açıyorum. üç aylık tutarında gene ücret tutarında. Peki bu ücret ne olacak? Askere gitmeden önceki ücret mi? Askere gittikten sonraki ücret mi?
Yani benim emsalimdeki alınan bir ücret mi olacak? Bunları da yargıya taşındığı zaman yargı büyük ihtimalle şunu söylüyor: emsalindeki ücret doğrultusunda ücret verilsin diyor. Bir de işçilerimiz malulen iş kazaları, meslek hastalıklarına uğrarsa, yüzde altmış ve üstünde malul olursa, daha sonra bu maluliyet iyileşmeye yüz tutar, yüzde ellinin altına düşer. O zaman sakatlık indirimiyle emekli olması gündeme gelir. O halde de benim sakatlık indirimiyle gündeme geliyorsa ve maluliyetim de o işverenin yanında gerçekleşmişse, ben kapısını çaldığım zaman e, işte sayın patronum, sayın işverenim, beni lütfen işe alın, artık benim sakatlık indiriminden, vergi indiriminden ben yararlanaraktan emekli olacağım. Gene münhal kadrosu varsa, boş kadrosu varsa, beni yerleştirmiyorsa o zaman da ben derim ki altı aylık süresini bana tazminatımı öde. Bunda da bir süre koşulu yok.
Üstadım üzerine basmak adına yani e, tevsik etmek adına yani orada askerden geldikten sonra e, ki dediniz ki mesela o personel veyahut da işçi kendi bulunduğu yerin boş olduğu kanaatine e, sahip.
Evet. Tabii pozisyon.
Peki değilse
Değilse artık yapabilecek hiçbir şey yok. Yani o size zaten sözlen değil.
o zaman o zaman işte e, onu tam basmak için soruyorum.
Tabii.
Yani e, değilse üç aylık yani oradaki tazminat hakkını yine alabiliyor mu?
Alamıyor çünkü şöyle bir şey, burada işverenin şunu var.
Yani
İşverenin zaten sözde müracaat etmeyecek. Hep müracaatlarını yazılı yapacak.
yazılı.
Çünkü adli makamlara müracaat ettiğiniz zaman, davalar açtığınız zaman bunu yazıyla yapmış mı, yapmamış mı? Çünkü söz uçar, yazı kalıcıdır. Özellikle biz burada şunu tavsiye ediyoruz. Noter kanalıyla bu tebligatlarını çek diyoruz karşı tarafa. Ve e, karşı taraftan da yazılı cevap almaya çalış diyoruz. Kıdem tazminatı malumunuz bir yıl çalışacak. E, belirsiz süreli hizmet sözleşmesi olacak. Belirli süreli hizmet sözleşmelerinde bazı noktalarda kıdem tazminatı hak ediliyor. Şöyle, e, burada bir yıllık çalışma süresini aşmış ise ve işveren tarafından da iş akidi o sürenin sonuçları beklenmeden hemen bozuluyor ise o zaman da yargı diyor ki e, süreçleri biz dikkate alıyoruz ve bundan dolayı da kıdem tazminatı verilsin diyoruz. Ama genel kanı şu: belirli süreli çalışana kıdem ve ihbar tazminatı ödenmez.
Buradaki belirli süre dediğiniz zaman e, bir seneye geçmişse zaten hak eder yine, değil mi?
Şimdi şöyle bir şey, mevsimlik işler oluyor, kampanyalı işler oluyor. Zaten yargıda tabii yani genelde de bir seneyi de geçirmiyorlar.
Bir seneye geçmiyor.
Ee, çünkü kamuda bu en çok yapılıyordu biliyorsunuz.
Evet.
Daha sonra kamuda bununla ilgili de düzenlemelere yer verdi. En çok da yapılan e, ihlal kamudan kaynaklanan ihlaller olmuş oluyor. Peki sekiz yüz elli dört sayılı Deniz İş Kanunu'ndaki tazminatlar nedir? Sadece ihbar ve kıdem tazminatı vardır.
Basın İş Kanunu'nda ne var? Gene kıdem tazminatı var, ölüm tazminatı var, işe iade davası sonucunda oluşan tazminat var. Biraz hızlı geçeceğim çünkü bir de Word dosyalarımız var. Orada da biraz e, size Yargıtay kararlarından göstereceğim. E, hazır hukukçu arkadaş da buradayken onun da görüşlerine müracaat ederiz. E, o da bize e, bu sunumda yardımcı olur. Arkadaşlar asıl işin ana noktası burada. on dördüncü madde. Yargıtay'da kararlarında buna bakıyor. Bilirkişi de buna bakıyor. Biz sadece şimdi bunları birazcık açacağız sizin için. Ama işin anası bu. Toparlarsanız iki sayfayı geçmez. İki sayfa. Bu iki sayfa üzerinde her şey yani. İşte ne demişler? dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunda tabi işçilerin hizmet akitlerini sor. Kim tarafından? İşveren. Nedir maddesi? yirmi beşinci madde. İşçi tarafından fes. Nedir madde? yirmi dördüncü madde. Muvazzaf askerlik nedir? Askere alınma. Neymiş? Emeklilik. İşte kanun açıklamış. Bağlı bulundukları kanunla kurulan sandıklardan işte yaşlılık, emeklilik, malulük ayrı ya da toptan ödeme alması. Yani emekli olmayı hak edemiyor. Benim birikmiş primlerimi verin diyor. Buna da toptan ödeme diyebiliyoruz. Bir diğeri ise bütün muhasebeci arkadaşların yaşadıkları sorun. Sosyal Güvenlik Kurumu'na müracaat ediyor. on beş yılımı doldurdum. üç bin altı yüz gün yazımı aldım. Beni tazminatımı verin, işten çıkarttı. Bunun yanında biz buna şöyle demiştik. Ben bu kanun çıktığından beri dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasadan, yani doksan dokuzdan beri şunu savunmuşumdur. Arkadaşlar hiçbir zaman on beş yıl üç bin altı yüz bağlayıcı değil. Bunun dışındaki kişi şunu da yapabilirdi. yirmi beş yılımı doldurdum. beş bin bilmem kaç günüm var işte kanunun aradığı. Ben yaşı bekleyeceğim arkadaş. Benim dosyalarım sizde. Çekerim şeyimi de internetten. Eskiden e-devlet şifresi yoktu. S S K'dan. Dilekçemi de yazarım. Hiç o sigortadan yazıyı da almama gerek yok. Çünkü yasa bana bu hakkı vermiş. Bana demiş ki siz emeklilik için aranan yaş dışında diğer şartları doldurmuşsanız siz artık tazminat alabilirsiniz. Burada yuvarlattılar bunu, on beş yıl üç bin altı yüze bağladılar. Yoksa yasa böyle demiyor. Bakın yaş dışında kalan diğer şartları ve aynı kanunun geçici bilmem neci maddesine göre yaşlılık aylığı bağlanması sigortalı süresini, prim ödeme gün sayısını, kendi istekle işten ayrılma. Burada demiyor yasa, yasa. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan bana yazı al getir demiyor yani. Gibi.
Kadın işçi evlenirse evlendiği tarihten itibaren bir yıl içerisinde isterse kıdem tazminatını alabilir. Aynı şekilde işçinin ölümü veyahut da gayipliği süresince de bu tazminatlarını alabiliyorlar. Sınır ne arkadaşlar? otuz gün. otuz günlük ücret tutarınızda siz tazminatınızı alabilirsiniz. Artan yıllar varsa artık diyoruz biz ona. Mesela bir yıl, beş ay, on gün. Bir yılını otuz gün, beş ayını beş bölü on iki, otuza ise otuz bölü üç yüz altmış beşten artıklarında ödemelerini alabiliyorsunuz. Gene hizmet akdiniz kesintiye uğramış, aralıklarla olmuşsa bunları da gene birleştirilerekten en son çalıştığınız tabii ki o iş yeriyle ilgili olacak. A firmasına, B firmasına, C firmasına çalışmalarınız.